Herkese selamlar arkadaşlar. Ee, bugün yine sizlerle tekrar Çiko ile birlikteyiz. Ee, bir gülmeme challenge videosu daha atacağım. kırk üç abone olduk, çok iyi. Herkese teşekkürler. Bu seferki cezamız bu. Yani sumakla biber karışımı. Biber de bayağı acı bir biber. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Videomuz Pinterest'teki videoları izleyeceğiz. Ee, videolar hazırlayana teşekkürler. Şöyle alalım, başlıyoruz.
Bir gün Katolik kiliseye gitmiş ve günah çıkarmak için papazı bulmuş. Papaz efendi, benim bir günahım var. Karımı aldattım. Papaz da, anlat evladım, açılırsın. Tanrı bağışlayıcıdır demiş. Katolik, geçtiğimiz ay hanımla akşam yemeği için baldızın evine gittik. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedik. O gece orada kaldık ve ben baldızla beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen dua et, Tanrı affeder demiş. Katolik, papaz efendi, benim bir günahım daha var demiş. Papaz, anlat evladım, Tanrı bağışlayıcıdır demiş.
Arkadaki sesi bile güldürmeye yetiyor.
Katolik, geçen hafta bir akşam kayınvalideyi ziyarete gittim. Gece hava dönerken yağmurluydu. Eve geri dönemedim.
Olgun.
O gece orada kaldım ve kayınvalideyle beraber oldum demiş. Papaz, üzülme oğlum, sen duanı et. Katolik, dün gece çalışmak için sekreterimin evine gittim. Gece hava yağmurluydu. Eve geri dönemedim. O gece orada kaldım ve sekreterimle beraber oldum deyince papaz efendi hafiften pencereden kafasını uzatmış. Hava bozuyor lan puşt, yağmur yağmadan siktir ol git buradan demiş.
<laughs> Abi gülmeme geldi değil ya, of.
Ahmet yiyorum.
<laughs> Sen de yiyeceksin ha. Sen de yiyeceksin. Al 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 al.
Oğlum. Papaz bile.
Al al. Aferin.
Tamam, bu kadarcık yeter bana.
Hadi hadi.
Dur, şunu toplayayım ben. Sen at sen. Şöyle.
Bende şöyle bir şey var.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Oyun anına, oyun anına girelim de ondan sonra atarım.
Oğlum daha çok sumak almışım lan, çok eski. Ey. Dur dur.
Boray, babası.
Ya.
<coughs> Başka ne vardı? Bir de şu vardı.
Hulusi Murat berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra sırada kaç kişi var diye sorar.
Abi istiyorsan al sana mermisini de atayım sen atın.
Murat, beş kişi var. Şöyle bir saat filan sonra gel der.
Tamam.
Hulusi tamam der ve gider. İkinci gün Hulusi yine berbere gider ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar.
Sanki fişek tutuyormuş gibi.
Berber Murat, dört kişi var. Şöyle kırk beş dakika filan sonra gel der.
<laughs> üç üç ha doğru dört tamam.
<laughs>
Hulusi tamam der ve gider. Üçüncü gün adam yine gelir ve
Orası
Samanyolu
etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar.
Katolikler. Bagiler.
Murat sinirlenir ve
Azalmış.
Kırmızı Uaz.
aklından bu adam üç gündür gelip kaç kişi olduğunu soruyor. Ama tıraşa da gelmiyor amına koyayım diye geçirir. Adama cevabı verip gönderir. Ardından çırağa dönüp oğlum şunu takip et bakayım nereye gidiyor der ve çırağa gönderir. Çırak beş dakika sonra soluk soluğa geri döner. Ustam, ustam der. Murat, ne oldu amına koyayım, nereye gidiyormuş, öğrendin mi der. Çırak, evet der. Berber, nereye der. Çırak, adam sizin eve gitti ustam der.
Abi <laughs> o kadar ince ki yani anlaması zor ama anlayınca komik oluyor.
Hulusi
Ama bunu da pek gülmedik.
Bu ne ya?
Ben ilk başta bunu şey zannettim. Her gün geldikçe kişi sayısı azalıyordu galiba. Ben en sonuncu günde gelir bir şeyler der diyordum. Farklı çıktı. Bir de şu son olarak da Tuğla hikayesi.
Bir üniversitenin kütüphanesinde oğlan kızın masasına yaklaşarak yavaşça sorar.
Arkası farklı.
Yanınıza oturabilir miyim? Kız yüksek sesle yanıt verir. Gecemi sizinle berbat etmek istemem. Kızın sözlerini herkes duymuştur. Oğlan çok utanır ve hiçbir şey diyemeden
Yazık.
Ulan yanakları pembe.
şaşkın şaşkın kendi masasına döner.
Kıpkırmızı olmadı mı?
Ha, şu an kırmızı.
Birkaç dakika sonra kız yerinden kalkar ve oğlanın masasına yaklaşır.
Nerede işte? Ama o ağız lan.
Ve ona yavaşça şöyle der. Ben psikoloji öğrencisiyim. Demin şaşıran bir erkeğin nasıl tepki vereceğini öğrenmek istemiştim. Bu arada sizi de herkesin önünde biraz utandırdım sanırım.
Yalan.
Özür dilerim. Bu kez oğlan yüksek sesle yanıtlar. Ne? Geceliği beş yüz lira mı? Kabilemi sikiyoruz amına koyayım.
<laughs> Kabileydi. <laughs> Hakikaten yani şu ana kadar iki tane, bu ikinci gülmeme challenge oldu ve bizi güldürebilen tek bu oldu. Bunda da güldüğüm için ben yine yiyeceğim.
Ben girmedim pek.
Ne? <laughs> Mesela acı geldi.
Oğlum acıydı sabahtan beri benim dilim yanıyor ya.
Bana daha çok sumak geliyor. Evet, buraya kadardı. Bir dahaki gülmeme challenge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oh my god.